Oh, gel keyfim gel.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Aferin.
At anam at! Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu.
Aferin lan, süpürme. Sana inat yapıyor.
Bok yemiş. Tükür kardeşim, tükür.
Saat 7:30 olmuş be.
<laughs> Keyfi beyde yok pezevengin.
Lan çöpçü, at o sigarayı! Lan vazife başında sigara içilir mi?
Öyle bir içilir ki anası bile şey yapılır.
Ulan amirine karşı mı geliyorsun? Kovdurturum seni bak!
Kovdur.
Aferin lan. Korkma, hiçbir bok yapamaz.
Korkmuyorum.
Şimdiye kadar böyle yapmadığın kabahat.
Bundan sonra böyle. <laughs>
Ben senin yerinde olsam kaçırırdım o kızı.
Kaçıracağım.
Aferin lan. Yavaş adamsın sen, kabahat sende.
Kafama sıçayım.
Git yakala kızı, çık üstüne.
Çıkacağım.
Kapat ağzını, ondan sonra vermesinler bakalım.
Gidiyorum.
Aferin.
Yavaş adammışım. Ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim.
Aferin kız, gözüme girdin. Çöpçüyle nişanlanmaya kalkmasaydın, bu herif böyle ayaklarına kapanmazdı.
Gündeliğe mi giderim bundan sonra? Evimin hanımefendisi olacağım. Oh! Kurtuldum el alemin çamaşırını yıkamaktan.
Çok şükür Allah'a bugünleri gösterdi bize.
Ah! Anne!
Benim olacaksın.
Bırak, bırak, bırak beni! Bırak! Ah! Ah, yetişin!
Bağırmasana kız, bağırma!
Yetişin! Ah, bırak diyorum!
Bırakmam, korkma! Fena bir niyetim yok, şaapıcam.
Ah!
Kapıcı İsmail söyledi.
Bırak!
Dur, oynaşma!
Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Rahat dur kız!
Ah, anne! Yetişin! Bırak diyorum sana, bırak beni!
Dursana be! Ne kadar?
Bırak! Ah!
Ah!
Seni namussuz ırz düşmanı!
Of! Dur lan!
Ah, hayvan seni!
Dursana be!
Al, al sana!
Aa!
Defol buradan! Defol! Hayvan!
Seni namussuz eşşoğlu eşek, al sana! Abi dur!
Dur lan, dur! Ne oldu lan?
Çöpçü ablamın üstüne çıktı!
Vay namussuz! Tut çöpçü tut!
Ne oldu lan?
Hacer'e saldırmış!
Anama da!
Vay eşşoğlu eşek! Baba tut çöpçüyü tut!
Baba tut, yakala!
Oh be, kurtuldum.
Ne arıyorsunuz siz burada lan?
Çöpçü geçti mi çöpçü?
Ne çöpçüsü?
Eski eniştemiz!
Sıçayım eski eniştene! Ananı boğazlamış, Hacer'e çullanmış!
Vay namussuz! Yok, buradan geçmedi.
Tüh be, kaçırdık!
Kaçamaz! 40 yılın başı bir tep yürütelim dedik, aksilik.
Bok kurtuldum.
Hey, geberteceğim seni!
Öldürecek bunlar beni. Lan İsmail, ne diye uydum senin sözüne?
Kısıldık puştu, bir yere kaçamaz artık, dağılın.